Mert'i gönderdik, ülkemi gönderdik. Sırada ben var. <laughs>
Bak yine onu telaffuzlu bir şey geldi, <laughs> sinirlerim bozuldu.
Şifre ne koyuyorsunuz diye ben saçma bir soru soruyorum.
GSM operatörüne gittim. Benim triplere bak. Geçen gün Turkcell'e gittim.
GSM operatörü
<laughs> Telefonumu
WhatsApp, Instagram ve Meta özel bir merkez kurduğunu açıkladı seçimle ilgili.
o sırada Twitter departmanı böyle.
<laughs> Merhaba, ben Çağrı.
Ben Mail'in
Ben Soner.
Gündemden meseleleri kendimize göre yorumladığımız Bize Göre adlı programımıza hoş geldiniz. Kamera arkasında Ülkem ve Mert. <laughs> Evet, bir değişiklik yaptık. Artık Soner'le Mail'in kamera arkasından önüne geldiler.
Hak ettik diyebilirim.
<laughs> Hak ettiler.
<laughs>
dış ses tutulması. <laughs>
Terfi aldılar diyebilir miyim? <laughs> Bu biraz benim boomerlığımdan kaynaklanıyor aslında. Böyle şey demiştim geçen hafta Soner'e. Çok gürültülü oluyor 5 kişi. <laughs>
Kafası kaldırmıyormuş Çağrı abi.
Her kafadan bir ses çıkıyor dedim.
Yaşlı başlı adamım.
O zaman 3 kişi yapalım diye bir öneri geldi. Onu deniyoruz.
O yüzden kamera arkasında kimse yok falan.
İşte <laughs> kamera arkasında kimse yok.
Evet, o yüzden ben saçma sapan dönüşlerim için kusura bakmayın böyle.
Soner aynı zamanda kamera arkasında gibi duruyor. Mert'i gönderdik, ülkemi gönderdik. Sırada ben var. <laughs>
<laughs> Çok hoş bir söylem olmadı.
Artık baş başa program çekiyor. <laughs> En son Soner kalıyormuş böyle tek başına. <laughs> Çekiyor, cevaplıyor falan. Böyle bir program olacak gibi duruyor. Bakalım, deniyoruz. Çekiyorum ilk konuma. Şöyle yaptık bu sefer. Normalde biliyorsunuz Mailin'le Soner hazırlayıp atıyordu. Biz üçümüz bilmeden konuşuyorduk. Şimdi her birimiz iki tane attık ve diğerleri bilmiyor. Benim yazdığım iki konuyu onlar bilmiyor. Onların yazdıklarını ben bilmiyorum. Bakalım kime ne denk gelecek, aynı konu gelecek mi? Diyor ki WhatsApp kullanıcıları için birbirinden yeni özellikler yayınladı.
Evet, ben burada WhatsApp'ta hissem varmışçasına bir açıklama yaptım.
Sürekli WhatsApp. Evet.
WhatsApp. Şimdi sen ona da kızarsın.
Sen yazdın o zaman bunu.
Edge dediğim şey. WhatsApp diyelim. <laughs>
<laughs> Hatırlatmayalım Edge'yi.
Yani benim terapistimle konuşacak konuyu belirlediniz bu hafta abi. <laughs> Benim terapinin ücretini verirsen <laughs> çok iyi olur. Öncelikle WhatsApp'ta anket özelliğini kullanıyor musunuz?
Hayır.
Hayır.
Ben de kullanmıyorum.
WhatsApp kullanıyoruz <laughs> ben de.
<laughs> Şimdi bu yeni güncellemede özellikle bu tool üzerinden gerçekleşmiş güncellemeler.
Muhammed gel.
Medya alanları gibi anketlerin de filtreleneceği <laughs> bir alan olacakmış. Yani işte sohbet tıkladığınızda medya, ses vesaire gözüküyor ya, orada anketler için de ayrı bir alan açılacakmış ve bildirimler aktive edilecek. Örneğin işte anket bitti, sonuçlar otomatik olarak size bildirim olarak düşecek ekranınıza.
Güzel.
Yanıtlama kurallarını da özelleştirebileceksiniz. İşte tek bir yanıt vermesi zorunlu olsun, iki seçenekle seçebilsin gibi. Bu şekilde güncellemeler mevcut. Bunun yanı sıra iletilen mesajlara açıklama eklenebilecek. Yani birisi bir mesaj ilettiğinde Ne alaka demeyeceğiz artık. Açıklama yazabiliyormuşuz oraya.
Nasıl ya, ben anlamadım. Başka bir şeye dalmıştım. <laughs>
<laughs> Mesajı ilet yapıyoruz ya hani başka birine gelme.
Ha, ona bir de açıklama mı yazıyoruz?
Ona açıklama yazabileceksin iletirken.
Ne diyor ya bu falan diye iletiyorsun mesela.
Okey. Evet.
Aynen öyle.
<laughs>
İşte onun önüne geçebilmek için herhalde.
Evet.
Bir de çoklu cihaz özelliği gelmiş. Bu da bir WhatsApp hesabının 4 farklı cihazdan açılabileceğini müjdeliyor bizlere.
Evet.
Müjdeliyorum.
<laughs> Bu şekilde. Yani entegrasyon sağlandığı zaman işte birbirinden bağımsız cihazlardan ulaşılabiliyor tek bir hesaba. Son olarak da mesaj kayıt edebilme özelliği geliyormuş.
Sevmiyoruz WhatsApp'ı. O yüzden yorumlamıyorum. <laughs>
<laughs> WhatsApp'la alakalı aynı çıkarsa çıksın.
Forever MSN falan diye.
Abi WhatsApp'ta bir mesajı kayıt edebilseniz, yani bu özellik geldiğinde ilk neyi kaydedersin?
<laughs> Bu kaydetme geçen konuştuğumuz mesele değil mi? Kaybolmasın diye kaydettiğimiz değil mi?
Değil, hayır.
Ne?
O süreli mesaj işte <laughs> anlık bir şey gönderiyorsun ya.
Bu yıldızlı gibi değil mi?
Yıldızlı gibi.
Hmm.
Sadece bunu kayıt alıyorsun.
Yani ne kaydederim? Genelde işte şifre mifre attıysa biri, kaybetmemem gereken adres olur, telefon olur. Böyle kolayca ulaşabileceğim şeyleri kaydederim herhalde.
Ha?
WhatsApp'ta galiba arkadaşlarımdan olsun, işte kız arkadaşımdan olsun veya iş grubundan olsun bazı mesajları unutmamak istiyorum. Bu hep iyi bir şey olmak zorunda değil de.
Bak, romantik adam başka oluyor. Ben odun gibi şifre falan kaydediyorum.
Romantik adam mı? Adam nişanlanmış, Instagram post açıklamasında Merve ile nişanım İstanbul 2023 yazmış.
<laughs> Onun derin bir anlamı var. Sen anlamazsın.
Onu anlamayan hiçbir şey anlatamayız abi. O yüzden meyveyi
Evet.
Masumiyet bilir.
<laughs> mailine meyve değişimi. Ya WhatsApp hoş bir uygulama değil mi abi sence WhatsApp?
Hiç sevmem ya.
Neden?
Neden? Özel bir sebebi var mı?
Çok mesaj geliyor. <laughs>
<laughs> Ya abi senin yani bu çoklu sesle alakalı problemin ne yani?
Temel işlevinin bu olması.
Tam olarak siyasi bir şey yok burada ama çoklu sesten rahatsız oluyorsun gibi geliyor bana yani.
<laughs> Hayır ya.
Çok insan vardı, iki kişiyi gönderdim, üç kişi kaldı.
Abi gerçekten kamera arkasında adam yok. Burada defter açmış okuyoruz, ne konuşacağız?
Bütün programları izleyince şey sonucu çıkıyor. Benim insan sevmediğim sonucu çıkıyor.
Evet kesinlikle yani. Kimseyi sevmiyor ama.
Elon Musk'tan nefret ettiğim. <laughs>
<laughs> Nasıl iletişim kurmak isterdin abi ya? Mesela modern şartlar olmasa maille mi?
Maille. <laughs> Onlar bana atsın, ben 3 gün sonra cevaplayayım.
Gerçekten.
Hani WhatsApp çok, aynen WhatsApp çok instant ya böyle.
Ama görmesinler.
Atıyorsun 10 dakika sonra cevap bekleniyor ya, ben sevmiyorum onu.
Abi WhatsApp'ta ya bizim ergenliğimizde mailinle bir WhatsApp'ın erken dönemini yakaladık biz seninle. Böyle hani son görülmenin kapatılamadığı.
Evet.
Evet, çok risk.
O meşhur dönemde bu kadar şeffaflık yoktu. Ya daha doğrusu bu kadar kapalılık da yoktu. Şimdi iletildi mi, gördü mü, görmedi mi?
Onu bile kapatıyorsun yani.
Yani aşırı bir şeffaflık, aşırı bir kapalılık da var.
Benim her şeyim kapalı. Yani kapanabilecek
Manasız platform oldu.
Benim de.
yeni bir özellik geliyor ya, ben onu hemen kapatıyorum.
Aynen, benim çevrim içi olduğumu bile göremiyor insanlar, onu da kapatıyorum.
<laughs> Benim de.
<laughs> Nasıl o kapatılıyor mu?
Hatta soruyorlar nasıl yaptın bunu falan diye, çok bilmeyenler.
Tabii ki canım, çevrim içi olduğun kapatılıyor. Benim mavi tikim kapalı, son görülmem kapalı, çevrim, her şeyim kapalı.
İşte kendim gibi biri.
Çevrim içi niye ben mesela bu yüzden sevmiyorum WhatsApp'ı mesela.
Ekşi'de şey diye başlık var. WhatsApp'ta son görülmesini kapatan insan falan diye. Bayağı gömüyorlar. <laughs>
Ya
Abi benimki de işten kapalı bu arada ya,
Güvenilmez biri yok bilmem nedir.
çevrim içi yani ben çok saygısızca
kesin.
Şundan dolayı, şimdi az önce dediğim şeyle aynı.
buluyorum.
Mesela benim şu anda çok ciddiyim. Bekleyen 14 mesajım var, cevap bekliyor benden.
Benim hiç yok abi.
<laughs> O sırada benim işle ilgili başka birine mesaj yazmam gerekiyor.
Ben onu yazmaya girerken arkadaşım çevrim içi olduğumu görüyor. Sonra şey meselesi oluyor. Ha, çevrim içisin bana cevap vermiyorsun gibi meseleler oluyor.
Bu da şımardı ya, bize cevap
Evet.
Aynen.
vermiyor falan.
Ya bu işte tüm olup bitenler beni de WhatsApp'tan soğutan etmenler oldu ama hiç yani o özelliklerden gram etkilenmedim ben ya. Hiçbirini bana yönelik değil. Ben çok salt bir iletişim için kullanıyormuşum, onu anladım.
Belki işletmeler için.
Ne anket kullanırım, mesaj iletildiği bile çok zor akıl ediyorum falan, böyle bir sadece buradayım, gel, şuradan konum at.
SMS gibi kullanıyorsun.
Aa, konum at. Bu mucizevi bir icat bu arada, konum atmak.
Valla benim de en çok kullandığım şey konum.
Kesinlikle öyle. Abi konum eskiden ne yapıyorlarmış ya?
Hakikaten bazen
Ne yapıyorduk?
Ne yapıyor?
düşünüyorum yani.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Burada hala eski bir insan var.
Pardon, boomerca bilmiyorum.
<laughs> Ne yapıyordunuz abi cidden? Mesela ben bağımın kaybolduğu anıları çok iyi hatırlıyorum.
Vallahi verilen saatte
Esenler'e giderken. <laughs> Full kaybolurdu yani.
<laughs>
ya birkaç şey vardı. <laughs> Gerçekten yaşlı gibi anlatmam. <laughs>
<laughs> Fiziksel haritan var mıydı İstanbul haritası falan?
Köyden indim şehre.
Şunu çok iyi hatırlıyorum. Bu arada önce ilk söylediğimi tamamlayayım. İki şey vardı. Birincisi çok belli mekanlar vardı. İşte diyordun ki Taksim'de Burger King'in önünde 2'de buluşalım. İşte ya da Ankara'da Dost Kitabevi falan.
Kadıköy Boğa.
Böyle çok net yerler vardı. Orada zaten böyle görüyorsun 10 kişi bekliyor <laughs> falan. Bir yer, bilmediğimiz bir yere gideceğimiz zaman da çok adres soruyorduk. Sürekli işte simitçiye sor, oraya sor, buraya sor. En sonunda yerini bulana kadar, <laughs> son adıma kadar adres sordun. Şu an hiç kimseye bir şey sormuyorsun gibi bir şey durum var.
Evet.
Onun dışında fiziksel haritada şunu hatırlıyorum çok net. İlk defa normalde biz işte memlekete giderken otobüsle gidiyorduk.
Pusulayla.
Kendi arabamızla gideceğimiz ilk defa babam açmıştı böyle Türkiye haritasını.
Of.
Karayolları haritası.
Ciddi misin ya?
Aynen oradan baktı, şuradan şöyle gideceğiz, buradan böyle gideceğiz. O haritayla çıktık gittik memlekete.
Çok karizmatik bir hareket.
16 saat yani.
Çok karizmatik bir hareket.
<laughs>
Christopher Colomb gibi keşfetmişler memleketi.
İnanılmaz iyi.
Neymiş?
Bak yine onun telaffuzlu bir şey geldi, <laughs> sinirlerim bozuldu.
Tamam düzeltmeyeceğim hadi.
Abi sen düzeltmesen de bakışların beni çok üzüyor.
Bir kere yaptım ya.
Google <laughs> Passkey özelliğini tanıttı.
Evet. Çakıştık mı?
Hayır.
Oh be.
Senin konun bu.
Evet.
Altına imzasını atmış sanki, kaç kişiyiz burada?
Evet, bir <laughs> insan var bu arada.
<laughs> Parmak bassaydın.
Google tarafından yayınlanan bir şifre anahtar özelliği var artık. Adı da Passkey. Şifre kullanmamıza gerek yok bu Passkey özelliğiyle. Cihaz bazlı çalışıyor. Yani cihazınızda Passkey özelliğini Google tabanlı hesaplarınızda, ki artık çoğu hesap Gmail üzerinden açılıyor biliyorsunuz. Hesaplarımızı Passkey'e geçirip orada Touch ID veya işte Face ID gibi özelliklerle bir kimlik doğrulama sürecinden sonra artık hesaplarıma şifresiz erişebiliyorum seçeneğini onaylayıp bütün hesaplarımıza Google hesabımızın bağlı olduğu şifresiz girebiliyor oluyoruz.
Çok iyi. Harika.
Bugünden itibaren Google bunu açıklıyor. Google CEO'su diyor ki bu oturum açmanın en güvenli yolu artık diyor. Şifreden bile güvenli diyor.
Bence de.
Abi telefonun çalındığını düşünsene, ne yapacaksın?
Bence de.
Öyle bir soru karşısında diyor ki hesabınızın bağlı olduğu başka bir cihaza ihtiyacınız var diyor.
Giremeyecek.
Bu da iPad kullanımını mı artırır acaba?
Bilgisayarınız gibi işte başka bir şey hesabın açık
Evet.
İkinci cihaz mutlaka vardır.
oldu. Ama mantıklı olan da senin söylediğin giremiyor.
Evet, çalan kişi giremeyecek.
Çünkü Passkey'de Passkey'de bu hesaplarını da açamıyor.
Şey, yüzünü geçemiyor, Parmak izini geçemiyor. Hiçbir şey açamıyor.
Böyle bir durum var. Siz şifre disiplini nasıl?
Ben onu diyecektim. Biraz şifre konuşalım falan.
Şifre konuşalım. Bence inanılmaz dramatik bir konu Türkiye'de.
Felsefe konuşan çocuk var diye.
Biraz şifre
<laughs> Biraz felsefe konuşalım. Şifre ne koyuyorsunuz diye ben saçma bir soru soruyorum.
<laughs> Söylesek ya. Instagram şifrem.
<laughs> 1453 falan diye.
Nereden biliyorsun?
Hakikaten ya şifreniz yani en saçma geçmiş şifreniz de olabilir.
<laughs>
Yani şifreleriniz genelde nelerden oluşuyor?
Ben uzun süre yani interneti çok eski kullandığımı düşünecek olursak 20 yıla yakın.
Evet.
<laughs> Hep her yerde aynı şifreyi kullanıyordum doğal olarak.
<laughs> En tehlikelisi diyorlar, evet.
Çoğumuz gibi. En tehlikelisi bu.
Çağrı.123.
Hiç de Allah'a şükür hesabım çalınmadı. Ama sonra işte biraz daha internet okuryazarlığım artınca bunun iyi bir şey olmadığını öğrenince artık şeye geçtim. Teknolojide gelişmişti işte. Google'ın <laughs>
Teknoloji de gelişmişti işte.
<laughs> Adam bir
imkanlarımız arttı.
Abi çok komik.
geçmiş çağı anlatıyor ya, çok garip.
Web 2.0'ın <laughs> gelmesiyle birlikte.
<laughs> İşte internet geldi eve. <laughs>
Google'ın işte öyle şifre öner dediği, böyle her site için farklı ve güçlü bir şifre sunduğu, sonra onu kendi dizinine kaydettiği bir sistemi kullanıyorum. Yani hiçbir şifremi bilmiyorum. Sadece Google'ın şifresini biliyorum. Çünkü bütün şifreler orada. Bu şimdi onun bir üst versiyonu olmuş oluyor.
Evet.
Bu şu an senin inanılmaz işine yarayacak bir şey o zaman.
Evet, o yüzden çok mutluyum.
Geçecek misin abi böyle görmüşsündür.
Geçerim, hızlı geçerim.
Geçeceksin değil mi? Yani ben geçerim. Ben böyle yeni hamleleri biraz zor hazmediyorum ama şey anlatacaktım. Geçen gün işte bir GSM operatörüne gittim. Benim triplere bak. Geçen gün Turkcell'e gittim.
GSM operatörü.
<laughs> Telefonumu <laughs> reklam.
Yalnız isim vermeyelim falan diye.
Telefonumu aktaracaktım. Telefon değiştirdim de. Onun aktarımını gerçekleştirirken orada işte kendilerini yapmasını söyledim.
Hayırlı olsun.
Hani öyle bir hizmetleri varmış. Biz yapıyoruz dedi. Dedim tamam yapın falan. Ben bilmiyordum ki bütün şifrelerimi istiyorlar. Bir tane kağıt aldı işte oradaki bayi çalışanı. Dedik hani şifrelerin lazım.
Bayan diyecek sandım, aklım çıktı. <laughs>
<laughs> Biz demeyiz.
İkas. <clears throat>
<laughs>
Sonra böyle hani yanımda Merve de var, nişanlım. Sonra <laughs> 6
6 Mayıs.
Merve ile nişanım.
Mayıs. Bakıyor benim yüzüme, diyor ki şu şifren ne falan diye. Şimdi söylemekte beis var, hani değiştirebilirim ama bazı şifrelerim <laughs> o kadar absürt ki. <laughs> Adama ben bakıyorum, adam Merve'ye bakıyor falan.
Şampiyon GS falan diye. <laughs>
<laughs> Apple kimliğim özellikle böyle 4 sene 5 sene öncesinden kalma olduğu için.
Evet. İşte benim hiçbir şifrem anlamlı değil. Mesela muhasebecim şey istiyor, şifre istiyor. Böyle copy paste yapıyorum.
Bu ne diyor?
Aynen böyle şey. Büyük Q, 3, 6, <laughs> küçük D falan
Çok çok karizma.
Birazcık daha <laughs> yalan söylersen abi ben bir not alayım.
öyle. Bilmiyorum ki söyleyeyim. Şu an ne atsam ne yanlış yani. <laughs>
Ve o zaman sen en saçma şifreni söylememekte ısrarcısın anladığım kadarıyla.
Yok ya, benim böyle çok saçma yani. Stella.123 falandır. O da ergenken.
Stella.
Wings Club'ın bir üyesi.
Ha, Wings Club. Sen de söyle be abi.
<laughs>
Kardeşim benim hiç öyle olmadı. Benim hep böyle her yerde kullandığım şifrem bile şifreli
Benim ilk mail adresimdi.
Ne onu söylemeyelim tamam o zaman.
bir şifreydi.
Evet.
Ya eskiden de zaten, şu an değil de. Böyle telefon Ev telefon numarasının 3 harfiyle okul numarasının son 6 harfi falan gibi.
Bu bile algoritmik bu arada ya.
Çok akıllıca. Kesinlikle çok akıllıca.
Benimki bayağı hani Soner Alan 1 2 3 tarzı basitlikten bahsetmiştim ben yani.
Yok.
Hani gelin beni çalın tarzı bir şeydi.
<laughs>
Çok garip.
Hatta böyle şey siteler oluyordu. Onları da hep deniyordum. Şifreniz ne kadar sürede kırılabilir diye böyle testerlar oluyor. Atıyorum işte Soner 123 ise diyor ki bu 3 saatte kırılır diyor. İşte ona özel karakter, büyük küçük harf falan ekliyordum, böyle şey yazıyor en sonunda. 120 yılda kırılamaz falan diyorum, tamam oldu. <laughs>
<laughs> Kronik bir dert bu arada. Yani benim de çok büyük sıkıntım buydu ya. Her yerde aynı şifre. Bir de şey mantığıyla ya iyi hatırlayayım bari. Yani sen <laughs> hatırla unutmayayım.
Evet ya.
Ya unutmaman bir problem işte yani.
Bir de bu büyüklerimizde de oluyor. Mesela benim annem düzenli periyotlarla E-Devlet ve Facebook şifresini unutur.
Evet.
Ama aynı falan her şey.
<laughs> En sonunda da sıkılıp şey demişti bir kere. Ya şifre koymasak olmuyor mu? <laughs> Anneciğim seni seviyorum.
<laughs> Sevimli. <clears throat> Evet, ben de sıra.
Aynen. Buyurun.
Çok heyecanlı.
Şifre konuşacağımız da varmış. Bugün her şeyi çok konuşmak istiyoruz.
Yalnız senin yine bir site sahibi olman abi. Olmadığın masa neden yok?
Benim sitelerim.
Asmır yaptım. Artık dünyanın en kalabalık ülkesi Çin değil.
Neresi?
Tayland.
Hindistan.
Tabii ki Hindistan.
Yok.
<laughs>
Tayland mı? Yani nasıl Tayland?
Niye aklıma geldi hiçbir fikrim?
Yok, Yunanistan. <laughs>
<laughs> Karadağ falan diyor böyle manası.
<laughs> Beylikdüzü.
<laughs> Niye olmasın ya?
O da bir ülke falan diye.
Allah Allah.
Allah Allah ya. Niye, nasıl Tayland mesela, onu da anlatır mısın?
Bilmiyorum, içimden bir ses Tayland demek istedi. Bence o da vardır. İkinci sırada Tayland var.
Evet, telefonumdan hemen.
Sırada Tayland diyor. Çin diyoruz, Hindistan'a bırak diyoruz ya.
Peki Melis, şöyle bir sorum var.
<laughs> Cevap sorunun içinde mi?
İkinciyi geçen kaçıncı olur?
İkinciyi geçen ikinci olur abi.
O yüzden <laughs> şöyle. Malum Çin dünyanın en kalabalık ülkesi olma unvanını öngörüldüğü gibi, bunu Birleşmiş Milletler öngörüyormuş zaten, Hindistan'a devretti. Ucuz iş gücü sebebiyle fason üretimde hatırı sayılır bir paya sahip ülke, yani Hindistan, sömürge geçmişinin lisan ve ilişki avantajının yanı sıra tersine beyin göçü sayesinde bilişim başta olmak üzere pek çok alanda büyük bir güce dönüştü. Çünkü biliyorsunuz Amerika'da bütün Silikon Vadisi'nin önemli firmaların yöneticileri hep Hindistanlı. Bunlar hem ailelerini oraya getiriyorlar, onlar da iyi işlere giriyor, sonra onların bir kısmı geri dönüyor. Hindistan'da yeni şirketler kuruyor falan, Hindistan'da öne geçiyor.
Hı.
Şimdi işte nüfusta da geçmişler Çin'i. Hem ucuz iş gücü olmuşlar, hem bilişimde iyiler. Yürüyor kulum demiş Allah. Yürüyorlar, ne diyorsunuz?
Abi gerçekten çok iyi. Ben yazılım okuduğum için üniversitede böyle bazı ödevlerimiz oluyordu ve işin içinden çıkamıyordum. Bir Hintli kanal var.
Hı.
<laughs> Aşağı bırakırız falan.
Bırak.
Welcome to my channel.
<laughs> Gerçekten adamdan öğrendim ya ben SQL'i.
Süper.
İnanılmaz. Çok iyiler o konuda.
İyiler. Çok da içerik üretiyorlar.
Yani
O konuda da dalga geçtiğime bakmayın.
Evet.
Tebrik ediyorum.
Savcılar.
Hintlilere ait tek kötü şey sinema dizi sektörü bu arada.
Herkes kendi açısından bakıyor.
Evet.
Bir de ofis TikTok'ları <laughs> falan değil mi?
<laughs> Ama bunun dışında mesela 20 yıl önceki dünya literatürü Çin'i yükselen, Doğu'nun yükselen gücü olarak tanımlardı ama Hindistan hiç akla hayale gelmeyen bir ülkeydi hatırlıyorum ki.
Evet. Birleşmiş Milletler'in aklına gelmiş ama.
Tahminde Birleşmiş Milletler mesela bunu ne zaman öngörmüş? Bu da önemli bir soru. Yani geçen hafta olabilir falan diyor.
Geçen hafta <laughs> şey diyor. 100 çocuk daha doğarsa.
<laughs> Ya bu bilişim yani bütün ihtisas gerekli alanlardaki böyle başarılar.
<laughs> İhtisas ne demek Melin?
Hiçbir fikrim yok. Divan lügatı Türk gibi çocuk.
<laughs>
Allah Allah.
<laughs>
Anlaşıldı Soner. <laughs> Teşekkür ediyoruz katkıların için.
Aynen kanka, görüşürüz.
Evet.
Olabilir.
Kendi konum gelmedi bana. Yine bir TikTok. TikTok 14 Mayıs seçimleri için aldığı önlemleri açıkladı.
Evet. TikTok kim yazmıştır sizce?
Mailin.
Doğru. TikTok seçim sürecinde işte <laughs> burada çok komik bir detay var. Dezenformasyon ve mezenformasyon diye bir açıklama yapmış. Ben de dezenformasyon, <laughs> mezenformasyon diye şaka yapıyor sandım. Gerçekten mezenformasyon diye bir kelime varmış.
O ne demek?
Dezenformasyon yanlış bilgi demek. Mezenformasyon da bilinçli olarak yayılan yanlış bilgi demekmiş. Ben bunu ikileme sandım.
Ha.
Gerçekten bir anlamı var.
Misleading'den falan mı geliyor acaba?
Ben de bilmiyordum.
Yanlış yönlendirmek.
Ben de bilmiyordum.
Olabilir.
Bu documentary, mockumentary gibi bir şey galiba.
Aynen.
<laughs> Evet.
Mockumentary de ben
Dokümenteri.
Ben diyorum ki ne biçim haber yazmışlar ya. Dezenformasyon, mezenformasyon <laughs> geçin.
<laughs>
Şimdi şöyle, seçim sürecinde dezenformasyon ve mezenformasyona yönelik aldığı birkaç önlem var. Bu da zaten şu an sosyal medyanın bitki örtüsü seçimler biliyorsunuz.
Hı hı.
WhatsApp, Instagram ve Meta özel bir merkez kurduğunu açıkladı seçimle ilgili. Yani yalan haber yayılmamasıyla alakalı. TikTok'ta bu noktada işte yanlış bilgiye yönelik 40 binden fazla güvenlik uzmanıyla çalıştığını açıkladı. Bu şekilde.
Ne konuşalım?
Neyi neyden koruyacaklarını merak ettim.
Ya işte mesela sen video atıyorsun TikTok'a. Burada oy çalıyorlar falan diye milleti gaza getirmeye çalışıyorsun.
Hı hı.
Sonra TikTok hemen moderatörleriyle bunun yalan bilgi olduğunu fark ediyor ve bu içeriği yaymıyor.
Evet. Ve Türkiye'de teyit, meyit, bayağı teyit, <laughs> meyit diye bir şey yok, ben salladım.
Hatta kaldırıyor belki. Teyit mi? Meyit de yanlış bilgiyi <laughs>
<laughs>
Bilerek.
doğrulama. <laughs> Tersi.
<laughs>
Öyle sitelerle de aktif çalışıyorlarmış.
Daha çok güzel şakaydı bu arada.
<laughs> 40 bin güvenlik önleminin yanı sıra.
Peki.
O sırada Twitter departmanı böyle.
<laughs> Elon Musk mavi tik satmaya çalışıyor.
Her seçim. Ne güzel ya. Hayır bundan önce de hiç ben görmedim ki yani böyle yok yanlış habermiş bir şeymiş.
Bu arada Twitter'da şöyle bir şey var. Türkiye'de ne kadar çalışıyor ya da çalışıyor mu bilmiyorum. Onlar da yalan habere karşı yeni bir şey yapmışlar. Hatta geçen Elon Musk'la alakalı bir şey gördüm. Çok şaşırdım. Bir tweet atıyorsunuz. Bilgi ya da bağlamından kopuk yanlışsa ve kullanıcılar bunu bildiriyor. Sonra hemen o tweetin altına Twitter kendisi bir açıklama giriyor.
Mesela örnek vereyim. Elon Musk'la ilgili şey görseli paylaşmışlar. Elon Musk'ın gençliği. İşte Amerika'ya beş parasız geldi. Şöyle oldu, böyle oldu, zengin oldu falan diye. Altında Twitter'ın yasal uyarısı var, diyor ki Elon Musk Güney Afrika'da ailesi maden sahibi ve çok varlıklı bir aileden geliyor diye düzeltmişler.
Aa, ben
Oo.
Aynen.
Türkiye'de hiç görmedim öyle bir şey.
İnanılmaz.
<laughs> Ve aynen.
Doğal teyit yani.
<laughs> Biri oturup yazıyor, yalan söylüyorsun falan.
<laughs> Birçok kullanıcı Twitter'dan biri yazıyormuş patronu hakkında. <laughs>
Bu çok çok tabaka üstü tweetler için geçerli bir durum herhalde. Yani çok ön plana çıkması gerekiyor ki böyle bir yanıt gelsin bizzat.
Büyük ihtimalle benim hep gördüğüm böyle aşırı yayılmış tweetlere tak diye
Olabilir.
Değil mi?
geliyor. Yani çok yanlış bilgi yayılmasın diye. Yani sıradan bir tane retweet almış şeye gelmez diye düşünüyorum.
O da doğru ama. Gelmemeli de zaten doğru.
Aynen.
Bir de çok müsait oluyoruz özellikle bu seçim dönemlerinde. Yanlış bilgiye karşı hassasiyetimizi kaybediyoruz bence.
Evet.
Zaten dijital okuryazarlık raporunda da işte kullanıcıların %63'ü internetteki bilgilerin çoğunun gerçeğini yansıtmadığını düşünüyormuş. Yani %63 aslında düşük bir oran gerçekten. Demek ki birçok insan gördüğü her şeye inanıyor. Mesela Facebook'ta görülen her posta inanıyor yani.
Evet.
Soner'in imzasını görecekmişim gibi hissediyorum.
Hayır benim. Bunu atmadım.
TRT'den yeni dijital platform tabii.
Türkiye'nin yerli derken devletin ilk yerli dijital platformu oldu.
Netflix'i.
O
Bak bu arada devletin deyince yani yurt dışında var mı öyle bir şey?
yok, hayır. Devlete ait bir dijital platform yok diye biliyorum.
İngiltere'nin Netflix'i.
Biz nereden bilelim abi? Ben Bulgaristan'a bile gitmedim.
Yani zaten <laughs> Türkiye'de ücretsiz başlıyor.
<laughs>
Yani daha doğrusu başladı yayında artık.
Güzel.
30'un üstünde projeyle başlamış. Yerli ve yabancı projeler var. Tabii daha Netflix vari içeriklerden ziyade TRT'nin televizyon politikasıyla paralel içeriklerin olacağını da belirtmişler. Ne düşünüyorsunuz? Tabii izler miydiniz? <laughs>
İlginç bir şey söyleyeceğim. Neden ilginç? <laughs> Unpopular opinion derler ya. Ben TRT'nin işlerini
Beğeniyorum mu?
beğeniyorum. Şöyle beğeniyorum. Birkaç şeyini söyleyeyim.
Triggerlanıyor.
<laughs>
Hoşçakalın.
<laughs> Ben izliyorum.
Diriliş Ertuğrul falan diye.
<laughs>
<laughs>
Gönül Dağı izleyen bir tip var abi sende.
TRT 2'ye bayılıyorum. Onu net söyleyeyim.
Ben de çok severim ya.
Twitter'da falan da yazıyorum. TRT arşiv işine bayılıyorum. TRT İzle'nin içindeki içeriklere bayılıyorum. O yüzden bu işi de bence yapabileceklerini düşünüyorum. Hatta buna şey de dahil ederlerse, TRT dışındaki yine yurt dışında çok meşhur olan prodüksiyonlarımızı dahil ederlerse, işte Muhteşem Yüzyıl gibi vesaire.
Evet.
YouTube'da mesela videoları var. Görüyorum full yabancı yorum böyle. Millet delisi.
İnanılmaz izleniyor ya.
Evet.
Şu an bir dijital platformda mı bu arada Muhteşem Yüzyıl?
Onları
Yo, YouTube'da.
yok, YouTube'da var.
Bildiğin YouTube'da izliyor.
Ben de YouTube'dan izliyorum falan diye.
Bayağı ünlüler falan da izliyor. Tweet atıyorlar hatta hakkında.
<laughs> Evet, kimdi o, bir tane şarkıcı kadın vardı.
Nicki Minaj.
Nicki Minaj. Bayağı günde 4 bölüm falan izliyormuş.
İnşallah doğru söylüyorum.
Ne izliyormuş?
<laughs> Günde 4 bölüm falan izliyormuş.
Anla Twitter yazıyor abi. Yalan söylüyorsunuz. Nicki Minaj asla Muhteşem Yüzyıl'ı izlemedi.
<laughs> Yok, kendisi şey paylaşmıştı, direkt sosyal medyada paylaşmıştı.
Nicki Minaj değil mi ya?
Hı.
Tamam.
Nicki Minaj. O yüzden bunu da bence inşallah, umuyorum ki düzgün yaparlar. Ben sadece isimleri çok sevmiyorum. Böyle Türkiye'den çıkan işlerin işte bir arama motoru yapmıştık yani diye. Bu da tabii falan.
Yani.
Hani daha güzel isimler olabilir gibi düşünüyorum.
Kim buluyor acaba?
Gibi falan.
<laughs> Gibi.
Neler çıktı Türkiye'de? Exxen.
Exxen güzel.
Exxen Gain.
Güzel güzel.
Bunlar karizmatik duyuluyor ama tabii iki i ile yazıldığını gördüm.
Güzel. Blue TV güzel.
İki ile yazıldığı için doğal anlamında kullanılmış diye düşündüm.
Evet. Evet.
Tabii.
Tabii aynen.
Tabii Kaynaklar Bakanlığı.
Tabii. Evet. Doğal bir dijital platform. Yani ismi doğal olan bir dijital platform. Umarım başarılı olur.
Belgesel falan o zaman.
Evet.
<laughs>
<laughs> Güzel şaka bir daha.
National Geographic.
Son konu Soner çekiyor.
<laughs>
Evet.
<laughs>
Sana kanka.
Asmurcu. Benim konum.
Mousepad diye bir zımbırtı çıktı.
<laughs> Zımbırtı.
Konuyu özetleme şeklinde.
Keşke mailine gelseydi.
Evet, mesela şimdi baştan <laughs> ne çıkmış ya?
Evet ya.
<laughs> Mouthpad diye bir zımbırtı çıktı.
Mouth patı niye?
<laughs>
Niye bir zımbırtı çıkmış?
Zımbırtıyı da okuyamıyormuş.
Nedir bu zımbırtı abi?
Şöyle mesela touchpad var. İşte şunlar da pad. Gözüküyor mu bilmiyorum.
Evet.
Dudak koy.
<laughs> Touchpad böyle mouse gibi bir şey oluyor değil mi?
Evet, yani bir dokunmatik ekrandan ayarlayabiliyorsun.
Aynen. Onun gibi bir şey ama <laughs> adından da anlaşılabileceği üzere ağzımıza koyuyoruz bunu. <laughs> Şöyle hani dişlik olur ya boksçuların taktığı. Onun gibi bir şey takıyorsun ağzına ve bilgisayarı yönetebiliyorsun.
Evet, evet.
İşte oku böyle götürüyorsun ağzına. <laughs> Göstermiş gibi olmayayım, sonra tıklıyorsun. Öyle bir şey. Önce eğlenceli geldi. Dedim hani öyle de bir şey olsun diye yapmış olabilirler.
<laughs>
Sonra videosunu açayım dedim. Engelli bireyler için yapılmış.
Ha, ay abi desene baştan gülüyoruz burada ya.
Abi konunun değişim hızından duygusal paralizasyon yapamadım.
Ciğerim dağlandı.
<laughs> Ne diyeceğini bilemedi.
<laughs> Tam bu kahkahayı hazırlıyordu kendini. Böyle kaldı kızcağız. Yani bizi de duygusal bir arafta bıraktı adam ya.
Öyle her şeyle dalga geçmeyeceksin.
Doğru söylüyor.
<laughs>
Bu arada hakikaten çok mantıklı da.
Her şeyi dağ.
Ben ilk başta hakikaten makara diye anladım yani.
Ama şöyle bir şey düşündüm şimdi. Tabii detaylarını bilmiyorum da işte Stephen Hawking gibi insanlar vardı. Öyle şey sandalyede oturuyorlar. Onlar kullanıyor işte 3-4 kişi yapmışlar ama Stephen Hawking eliyle mi yönlendiriyordu? O da kullanıyordu bir şey. Ya da yoksa direkt kafasına mı bağlıydı?
Burada bir şey vardı.
Bence zihin gücüyle.
Çünkü öyle de bir şey olması lazım.
Evet evet.
Galiba öyle bir şey de var. Zihin gücüyle yazdırma var mı? Çok teknolojik olur ya. Hiç bilmiyorum ya.
Zihin gücüyle mi bilmiyorum ama ondaki alet aşırı
Ben öyle olduğunu biliyordum ya.
Evet, Elon Musk'ın şimdi konusu yok ya ama Elon Musk'ın öyle de bir girişim var biliyorsunuz.
teknolojikti ya.
Artık diyor şey, konuşmaya yazmaya ihtiyaç kalmayacak diyor, telepati gibi. İşte senin beyninde de bir çip var, bende de var.
Aynen öyle.
Birbirimize sinyaller gönder gelsin.
Bu arada bunun Black Mirror'da bir bölümü de var.
Falan. Doğru var. Tam hatırlayamadım ama var.
Var var.
Nasıl yaşayacağız?
Mesela yemek yapıyor eşi adamın.
Bence bu arada çok iyi olur ya. Çünkü konuşarak...
Abi bırak şu insani nefreti bir kenara bırak.
Konuşamıyorum.
Hayır şundan.
Konuşmayı da mı sevmiyorsun insanlarla? <laughs> Sinyalden ne anlayacak laftan anlamayan adam?
Kendimizi ifade edemiyoruz şimdi.
<laughs> Laftan anlamayan.
Kendi ifade edemeyen adamla konuşmayı versin yani bir zahmet.
Hayır yani mecburen rast geliyoruz.
Yani ne bileyim efendim.
<laughs>
<laughs>
Cereyan borcu, anladın mı? Su borcu, anladın mı?
Bu bura.
Ha, ığlayan insanlar kurtulmaca değil mi? O da var.
Var ya bir tane.
<laughs>
Hayır, bu arada ığlayan insan çok yorar ya.
Çok yorar.
Konuşurken.
<laughs> Sinyalde ığlarsa.
Bir de böyle, bir de şöyle böyle sindiren insanlar var. Bak şimdi falan deyip 10 saniye koyar mesela. Sinyallerin hızı daha farklı.
Şöyle değil mi? <laughs>
Bayılasım geliyor benim ya biri öyle konuşunca karşımda.
Bak YouTube'un
Böyle yavaş konuşmaya tahammül edemiyorum.
Bunlar hep TikTok etkisi. Biz eskiden bütün yavaş konuşanları dinlerdik. <laughs>
1.25 etkisi abi bunlar.
Abi başka kanal olmadığı için dinlemek zorunda <laughs> olmuş olabilirsin.
1.25.
Biraz taş devri oldu.
Hay Allah.
Evet, teşekkür ediyoruz. Güzel konuştuk, ettik.
Evet.
Kendinize iyi bakın. Yorumlarınızı
Niye bu kadar hızlı bitirdin? Bir kapanış bir şey yapsaydık.
Huyudur. Huyudur. Hızlı bitirme.
<laughs> Yorumlarınızı yazın yeni sistem nasıl olmuş diye.
<laughs> Ve bu sırada kimse de dinlemez. Öyle de bir
Hadi
Aynen öyle.
huyu.
görüşürüz.
<laughs> Bye bye.
Bay bay.